Aksev İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Oppo A yetmiş dört cihazımızın ekran değişimini gerçekleştireceğiz. Değişeceğimiz ekranımız orijinal. Evet, öncelikle sim yuvamızı çıkarıyoruz. Daha sonra cihazımızın arka kapağını ısıtıyoruz. Ben cihazı daha önceden açmıştım arkadaşlar. Ama toplamak zorunda kaldım daha sonra da. Şu an tekrar sizlerle beraber hem de videosunu çekmiş oluruz. Pena yardımı ile arka kapağı kasadan ayıracağım arkadaşlar. Şöyle. Ekran daha önceden ben cihazı açtığım için ekranda tam yapıştırmadım. Arkadaşlar arka kapağı sökerken dikkat etmemiz gerekenler, yani sıcak havayı tutmamız gereken yerler kamera çevresi ve cihazın köşeleridir. Çünkü yapışkanlar hep bu tarafta. Ortaya fazla tutup bataryaya zarar vermemize gerek yok. Burada kamera lensimizin altında gizli vidalar var arkadaşlar. Onun için kamera lensimizi buradan çıkarmamız gerekiyor. O yüzden kameramızı yavaş bir şekilde fazla zorlamadan yuvasından çıkarıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere burada dört tane vidamız var.
Bunların da sökümünü gerçekleştirelim. Bu cihazımızın da bütün vidaları genelde aynı boyutta olduğu için karışmasında bir mahsur yok. Sadece şu üst iki kapaktaki vidamız. Bunları da sökmeye gerek yok ama bunları da size göstermek amacıyla söküyorum. Biraz daha ince olduğu için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor sökerken. Diğer vidalardan biraz daha küçük ve incedir. Onları o yüzden ayrı koyun. Karıştırmayın. Çünkü buraya uzun vida atarsanız alt taraftaki şarj soketi yuvasına zarar verebilir. Ben daha önceden cihazı söktüğüm için arkadaşlar ekranı dediğim gibi tam yapıştırmamıştım. Şöyle ekranımızı ayıralım. Bize mazeret etmesin. Şimdi arkadaşlar bir pena yardımı ile cihazımızın arka çıtasını ön çıtamızdan ayırıyoruz. Bunu pena yoksa elinizde tırnağınız ile de yapabilirsiniz. Çok fazla zorlayıp kasayı eğmeden şöyle arka plastik aksamımızı telefonumuzdan ayırıyoruz. Akabinde eksi çıkarttığımız, eski çıkarttığım ekranın <clears throat> gördüğünüz gibi ekran flexi ekranın soket kısmına takılıyor. Ve şuradan size şöyle gösterebilirsem şöyle hafif. Buradan da bataryanın altından gelen flex ile beraber anakarta bağlanıyor ve ekrana anakarta aktarıyor. Böyle olması daha güzel. Direkt flex'e yapıştıracağız. Buradan hemen takarız. Daha önceden de söylediğimiz gibi arkadaşlar ilk önce bataryamızı çıkarıyoruz. Anakarttaki elektrik aksamını kesmek için. Telefonda elektrik olmasın. Şu hoparlörümüzün vidalarını da ben takayım yerine. Çünkü o hoparlörümüzde bir işimiz yok.
Bunlar dediğim gibi o iki ayrı vidamız bizim. Bunları sökebilirsiniz. Temizlemek için hoparlörü. Ben cihazı dediğim için daha önceden söktüm. Temiz. O yüzden bir mahsurumuz yok. Bunun ekran değişimi çok basit arkadaşlar. Şimdi burada sadece tek yapmamız gereken bataryayı söktük. Cihazımızın arka kapağını açtık. Ön taraftan ekranı çıkarttım ben daha önceden çıkarttığım için. Şimdi yapmamız gereken sadece yeni ekranımızı yerine yapıştırmak olacak. Oppo A yetmiş dört cihazının ekranı parmak izinde olduğu için, parmak izi ekrana endeksli olduğu için şöyle parmak izi de burada. Bunu da çok lekelendirmemeye dikkat edin. Mümkün mertebe söktüğünüz zaman temiz olmasına, tozlanmamış olmasına dikkat edin. Şu şekilde görünüyor mu bilmiyorum ama şurada ekranın arasında bir boşluk var ve buradan parmak izini okuyor cihaz. Şöyle bir hafif bir daha temizliğine bakayım ben. Cam kırıntısı veya sert bir madde göremiyorum. Ekran flexini koruyucu plastiğimiz burada mevcut. Bunu takmakta biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Takmaya da bilirsiniz. Fazla bir mazeret olmaz. Ekranımızı yapıştırdıktan sonra akabinde telefonu toplayıp arka pil kapağını yapıştıracağız. Bu aşamada arka pil kapağını da temizleyebilirsiniz. Evet. Bu yeterli olacaktır. Şimdi öncelikle bir ekranımızın testini yapalım. Çalışıp çalışmadığını bir deneyelim. Ekranımız orijinal arkadaşlar. Şu flex'in üstündeki plastik aksamını buradan çıkarıyorum. Daha rahat takılsın diye. Bunun akabinde tekrar yapıştırırız.
Çay, çay pişti mi lazım?
Şöyle buradan yavaş bir şekilde ekranımızı yerleştiriyoruz. Bataryamızı takıp ekran testimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Ekran görüntümüz geldi. Bakalım dokunmatiğimizde çalışıyor mu? Onu da bir test edelim. Şunu da unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Eski ekranların üzerinde eğer orijinal ekran değiştirmiyorsanız, benim orijinal ekran değiştiğim için burada gelen ses koruyucu plastiğim var. Bakın burada mevcut. Ama bununkini ben çıkarmıştım. Sizinki burada veya ekranın altında kalabilir. Bunu alıp yeni ekranınıza yerleştirmeyi de unutmayın. Çok basit bir şekilde şuraya yapıştırıyorsunuz veya koyuyorsunuz. Ekran çıtasının üzerine ekranı ondan sonra yapıştırıyorsunuz. Onu unutursanız burada bir boşluk oluşur ve cihazınızın gelen sesi aşırı derecede tozlanır ve bozulmaya kadar sebep açabilir. Şarjımız az biraz. Şöyle parlaklığına bakalım. Görmüş olduğunuz üzere ekranımız çalışıyor. Şöyle onlar gözükmeden. Evet. Cihazımızı kapatalım şimdi.
Çinler bunlar. Çin.
Beş sıfır.
Bunlar tabii Bence tabii.
Yavaş bir şekilde ekranı tekrar geri çıkarıyorum arkadaşlar. Flex'i zedelemeden.
Sen Çin.
Ve şimdi ekran yapıştırmamı gerçekleştireceğim.
Ne yazmış? Arkadaşlar işte burada iletişim numarası var. Tuşu. İletişime geçebilirsiniz.
Tamam, geç lan.
Ben bir yere geçtim işte de ekran arayacaktım aklımda.
Ekranı şu ses malzemelerinden başlayabilirsin. Karşıda karşı geliyor. İşte fiyatını kıyaslarsın, gümrük parasını kıyasla.
Tamam.
Olsun İmparator. Ben ne düşeceğim ben da ben şimdi artı seksen altıya bakma.
Çıtamıza ekran yapışkanımızı dolanıyoruz arkadaşlar. Şöyle daha iyi tutması için metal aksama da çok az bir yapışkan sürüyorum köşelerine. Şu kameranın etrafını az bir şekilde yapışkanla dolanıyorum. Toz almasın. Yavaş bir şekilde ekranımı yerleştiriyorum arkadaşlar. Öyle biraz. Çıtaya oturmasını sağlıyorum tam bir şekilde.
O selamünaleyküm. Geçen gün sormuştun da geldi mi bilmiyorum.
Aleykümselam.
Ne abi?
Bu mikro kartları U S B'ye döndüreceğiz.
Yok abi.
Yok değil mi?
Bataryamızı takalım ve cihazımızı toplayalım arkadaşlar. Bu kameraları da temizlerken sert bir fırça kullanmamaya dikkat edin. Çünkü kamerayı çizebilir. Evet, arka plastik aksamımızı yerleştiriyoruz. Yavaş ve dengeli bir şekilde şöyle alalım. Alttan tutturmaya başlayalım. Evet, şu ekranın koruyucu flexinin plastiği ekrana mazeret ettiği için bunu çıkaracağım. Biraz yukarıda bırakıyor. Olur ama çok oturur ama gerginlik yaratır orada. Vidayı tam oturtturmaz yerine. Onun için bunu çıkarıyorum. Vidaları fazla sıkmıyorum arkadaşlar. Alttaki yuvaya zarar vermemesi için. Çok da az sıkmıyorum. Bunu sıktığınız zaman tornavida bir kere şöyle attığı zaman tamam demektir. Fazla zorlayıp alttaki yuvaya zarar vermeyin.
Şöyle yavaş bir şekilde kamera lensini bastırdığımız zaman hemen oturuyor yerine zaten. Şuradaki plastik aksamımız katlanmış. Bunu da şöyle yerinden çıkaralım. Arka pil kapağını da yapıştırmak için arka kasaya yapışkan dolanıyorum. İsterseniz çift yüzlü bant varsa elinizde kaliteli, onunla da yapıştırabilirsiniz. Bende var ama yapışkanı tercih ediyorum. Çünkü çift yüzlü bant bir zaman sonra çıkabiliyor kolaylıkla. Çocuk falan eline takarsa çıkarabiliyor rahat bir şekilde. Ama yapışkanı çekemiyor.
Lastik yardımıyla er-, ekranı ve arka pil kapağının daha iyi yapışması için aşırı derecede sıkmadan destekliyorum. Evet arkadaşlar, bugün OPPO A yetmiş dört ekranımızın orijinal ekran değişimini gerçekleştirdik. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Abone olup beğenirseniz seviniriz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.